Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili birinci sınıflar, Tonguç Akademi birinci sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte paralarımızı öğreneceğiz arkadaşlar. Bol bol alışveriş yaptığımız, alışverişte kullandığımız paralarımızı tanıdığımız, ön ve arka yüzlerini incelediğimiz bir video olacak. Hazırsak hemen başlayalım. Şöyle hızlıca bir göz atalım sevgili arkadaşlar. Biz bugün neler öğreneceğiz? Videonun başlangıç kısmında da söylediğimiz gibi birlikte paralarımızı tanıyacağız. Nerede kullanıyoruz? Ne zaman kullanıyoruz? Eğer paramız yoksa alışveriş yapabiliyor muyuz? İşte bütün bu noktaları pekiştirmek için artık bu videoyu dinlemeniz yeterli. Alışverişte kullandığımız paralarımızın ön ve arka yüzlerinde acaba hangi kişiler ve karakterler var? İşte bu noktaları da bugün hep beraber göreceğiz. O halde diyoruz ki evet, alışveriş zamanı. Artık maalesef pandemi dolayısıyla uzun zamandır hepimiz evlerimizden alışveriş yapıyoruz. Şöyle gerçekten hani torbalarımızı alıp rahat rahat manava kasaba gittiğimiz günler biraz geride kaldı ne yazık ki. Ama yine de internetten de olsa alışveriş yapabilmek için hepimizin paraya ihtiyacı var sevgili arkadaşlar. Yani bakıyoruz burada manav Tonguç çok güzel sebzeler ve meyveler satıyor. Ama Tongül Hanım manava gittiği zaman ancak sekiz lira verdiği zaman buradaki meyvelerinden bir kilo, işte ne bileyim her bir ananas için on iki T L ödemesi gerekiyor. Ya da işte burada güzel lezzetli kayısılar için belki kilosuna üç lira ödemesi gerekiyor. on beş liraya bir tane karpuz satın alabiliyor. Biz hepimiz sayıları ve rakamları öğrendik sevgili arkadaşlar ve artık ne için ne kadar ödememi, ödeme yapmamız gerektiğini de bileceğiz bu aşamadan sonra. Hemen devam edelim ve şunu diyelim ki o zaman bizlerin alışveriş yapabilmek için paraya ihtiyacımız var. Yani eskiden evet takas usulü varmış çok önceki zamanlarda. Bir şey veriyoruz ve karşılığında başka bir şey alıyoruz. Mesela muz veriyoruz, karşılığında elma alıyoruz. Ama artık paranın e, bulunmasıyla beraber, kullanılmaya başlamasıyla beraber bizler artık alışverişte paramızın karşılığı hizmet alıyoruz diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bir eğlenceli soruyla başlayalım soru çözümlerimize ve diyelim ki Tonguç ve Tankut birlikte markete gidiyorlar. Alışveriş yaptıktan sonra kasaya gelen iki arkadaşının suratları düşmüş değil mi? Yüzler beş karış. Hatta bakın ne yapıyor Tonguç? Ceplerinden böyle çıkarmış ceplerinin iç kısımlarını ve bende hiç para yok. Biz acaba bu kasaya getirdiklerimizi nasıl alacağız diye iki arkadaş birbirinin yüzüne bakıyor şaşkın şaşkın. Çünkü bu arkadaşlar cüzdanlarını evde unuttuklarını fark ediyorlar. Bu durumda Tonguç'un ve Tankut'un alışveriş yapamamasının nedeni ne olabilir sevgili arkadaşlar? Tabii ki de paralarını yanına almadı. İkisi de para yok. Para yoksa sevgili arkadaşlar maalesef alışveriş yapamıyorlar. Evet, gerçekten diyoruz ki ne kadar para verirsen o kadar mal alırsın karşılığında. Mesela muz almışlar, peynir almışlar, su almışlar, meyve suyu almışlar ama hiçbiri için bir bakmışlar kasaya gelince evet cüzdanlar yanımızda değil. O halde ne yapacaklardı?
Paralarını yanlarına alacaklardı ki alışveriş yapabilsinler. Sizler de anne babalarınızla beraber markete, kasaba gidiyor musunuz sevgili arkadaşlar? Hatta çok merak ediyorum. Acaba aranızda yalnız başına alışverişe giden, markette alışveriş yaptıktan sonra ödemesini yapıp para üstünü doğru bir şekilde hesaplayıp geri getirenler var mı? Haydi bakalım bizlere yorumlarda yazın. Çok merak ediyorum şu böyle aktif bir şekilde alışveriş yapan birinci sınıflarımız bakalım kimlermiş. O halde diyorum ki sevgili arkadaşlar, hepimizin kumbaraları hazır mı? Herkes kumbarasını hazırlasın. Tasarruf bizim en sevdiğimiz şey değil mi arkadaşlar? İsraf kesinlikle yanlış, yasak ve hatta dinimizce de yasak, haram kılınmış bize. Hemen bakıyoruz burada beraber kumbaramızdan akan paraları şöyle kumbaramıza bol bol madeni paralar koymuşuz. Ben sizler için bu paraları da hazırladım. Evet, gerçekten biraz dokunmakta tereddüt ediyorum ama hepiniz unutmayın sakın. E, paralara temas ettikten sonra ellerinizi bol bol sabunla uzun uzun yıkayın arkadaşlar muhakkak. Çünkü gerçekten elden ele gezdiği için çok fazla mikrop e, taşıyorlar yüzeylerinde. Bu noktayı hemen hatırlatmak istiyorum. Evet, şimdi burada bizler madeni paralarımızı göreceğiz. Kumbaramızdan dökülen paralar bizlerin madeni paraları. Ve hemen en büyük madeni paramızı görüyoruz burada, bir T L. Hatta şöyle biraz sizlere yaklaştırmak istiyorum. Bakın ön yüzünde şöyle bir yazıyor. Arka yüzünde de Atatürk silüetini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın burada da yine ön yüzünü koymuş bir T L. Şu şekilde bir kere daha yaklaştıralım ve hepiniz görün. Arka yüzünde de Atatürk silüetini görmüş oluyoruz. Burada görmüş olduğumuz para bir T L. Şimdi bizim paramız Türk lirası. Evet sevgili arkadaşlar, her ülkenin kendine özgü bir para birimi var değil mi? Mesela Türk lirası bizim, işte dolar Amerika'nın, belki euro Hollanda'nın, Almanya'nın, bu şekilde değişebiliyor. Hepimizin farklı farklı paraları var. Her ülkenin kendine ait bir para birimi var ve bizim de paramız Türk lirası olarak ifade ediliyor. İsterseniz bunu T L olarak, isterseniz de şu şekilde gösterebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biz diyelim ki bir T L burada olsun. Hemen bir T L'yi şöyle bir kenara bırakalım ve ondan bir küçük olan madeni paramızı alalım. Dediğim gibi bir T L bizim en büyük madeni paramız arkadaşlar. Onu da hemen yazıp altını çizelim. Şöyle elli kuruşumuzu göstermek istiyorum size. Bakın ön yüzünde bir e, köprü var. Bu İstanbul'daki Boğaziçi Köprüsü'ne benziyor. Hemen yukarıda böyle Türk bayrağımızın ay yıldızı var. Arka kısmında da bakın yine Türkiye Cumhuriyeti yazıyor etrafında ve ortasında Atatürk silüeti var sevgili arkadaşlar. Bu madeni paramız da elli kuruş. Yani bir T L'den hemen bir küçüğü olan, hatta daha ileriki sınıflarda da göreceksiniz. iki tane elli kuruş bizim için bir T L anlamına gelecek. Yarı yarıya bir oran var bunların aralarında. Hemen diyelim ki buraya elli kuruş olsun bu da. Bu ikinci büyük madeni paramız. Devamında bu paranın elli kuruşun yarısı olan ve bir T L'nin de aslında E, dörtte biri olan, aralarında dört kat bir ilişki olan bir diğer madeni paramıza geldik. Dikkat edin bakın, bir T L'de hem altın renkleri hem gümüş renkleri vardı. Aynı şekilde elli kuruşta da öyleydi. Fakat yirmi beş kuruş sadece gümüş rengi. Hemen şöyle birazcık yaklaştıralım sizlere. Arka kısmında yine Atatürk silüetini görüyoruz sevgili arkadaşlar. yirmi beş kuruşu da yazdıktan sonra üçüncü madeni paramızı da sizlere tanıtmış olduk. O halde diğeriyle devam edelim. Hemen şurada bir on kuruşumuz var. Çok çok küçük gerçekten. Yani bir T L yapabilmesi için bundan on tane almam gerekiyor ki bir T L olsun. Ya da işte beş tane on kuruşum elli kuruş yapacak gibi oranları da öğreneceksiniz. Aslında alışveriş yapan arkadaşlar bunları iyi bir şekilde biliyorlardır. Hemen şuraya da on kuruşu yazalım. Diğeriyle devam ediyoruz. Şu anda e, sıkça kullandığımız en küçük madeni paramız beş kuruş ama aslında bazı marketler para üstü olarak bir kuruş da verebiliyorlar. Bir kuruş çok çok az görünüyor fakat yine de hani beş kuruşu daha sık görebiliyoruz. beş kuruşun ön ve arka yüzü de bu şekilde bizim için gösterildi. Burada en küçük madeni paramız da bir kuruş olarak çıktı karşımıza. Hemen buraya da en küçük madeni para diyelim. Demek ki sevgili arkadaşlar bizlerin paraya neden ihtiyacı varmış? Alışveriş yapabilmemiz için. Her ülkenin de kendine özgü bir para birimi varmış diyerek de bu noktayı tekrar toparlayalım. Bizim ülkemizin para birimi de Türk lirası dedik. O halde tasarrufu seven bir soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tongül kitap okumayı çok seven bir öğrenci. Annesinden aldığı harçlıkların büyük bir kısmını yeni kitaplar alabilmek için kumbarasında topluyor. Harika. Demek ki ne yapmış? Bakın Tongül kumbarasını hazırlamış sevgili arkadaşlar. Hemen devamında diyelim ki bir hafta sonra kumbarasını açtığında tam tamına yirmi T L görüyor. Ben size yirmi T L göstermek istiyorum ama az sonra bunları kağıt paramızda da tekrar edeceğiz. Bakın sevgili arkadaşlar bizim burada tam tamına bir yirmi T L'miz var. Hemen inceleyelim mi? Yeşil renkli bir kağıt paramız. Ön yüzünde yine Atatürk'ü görüyoruz. Bakın şurada e, paranın sahte olmadığına dair çeşitli bandroller var. Çeşitli semboller var. Hemen arka kısmında da kimi görüyoruz sevgili arkadaşlar? Sevgili Mimar Kemalettin'i görüyoruz. İstanbul'da da çok güzel yapılar ve yalılar yapmıştır kendisi. yirmi T L'nin arka yüzünde de çok önemli bir karakterimiz varmış demek ki. O halde diyoruz ki ne yapıyoruz? Tongül'ün yirmi T L'si var. yirmi T L'sini biriktirdiğini gördü. Hangisini satın alabilir, hangisini satın alamaz? Hepimizin sevgili arkadaşlar on sekizin yirmiden küçük olduğunu biliyoruz değil mi? on sekiz yirmiden Küçüktür. Bunu hepimiz daha önceki videolarda gerek karşılaştırmayı görürken gerek de yirmi ile herhangi bir sayının arasındaki ilişkiyi incelerken görmüştük. yirmi beşin de yirmiden büyük olduğunu biliyoruz. Bu durumda Tongül ne yapacak? Kendi parasına denk ya da kendi parasından küçük olan miktara sahip kitabı satın alabilecek. Şimdi ne diyeceğiz? on sekiz yirmiden küçük olduğu için Tongül bu, bu kitabı satın alabilecek. Ama yirmi beş T L için bir beş T L daha biriktirmesi lazım. Hemen onu da gösterelim. Eğer yirmi T L verirse hatta iki lira para üstü kalacak. Bunu çıkarma işleminde de göreceksiniz. Ama yirmi beş T L'si olsaydı, şöyle beş T L'yi de göstereceğim birazdan. yirmi beş T L'si olsaydı buradaki kitabı da satın alabilirdi sevgili arkadaşlar. O zaman Tongül'ün birazcık daha para biriktirmesi gerekiyor diyebiliriz. Hemen diyelim ki o zaman acaba bizler kağıt paralarımızı tanıyor muyuz? Hemen başlayalım. En küçük kağıt paramız. Evet, en küçük, en büyük madeni paramız bir liraydı. Hemen en küçük madeni paramızın bir kuruş olduğunu ama sık sık gördüğümüz beş kuruşu da çokça kullandığımızı söylemiştik. O halde başlayalım. Kağıt paralarımızın sevgili arkadaşlar en küçüğü beş T L'dir. beş T L ön yüzünde yine bir Atatürk silüeti. Bakın yine burada T L yazan işte parlak ay ve yıldız Türk lirası olduğunu gösteren, bizim bayrağımızın sembollerini taşıyan çok güzel burada semboller var. Aynı zamanda sahte olmadığını da anlayabiliyoruz. Arka yüzünde de ne görüyoruz sevgili arkadaşlar? Ordinarius Profesör Aydın Sayılı'yı görüyoruz. Bakın gerçekten mükemmel e, bir şekilde molekül şekli de koymuşlar buraya. Demek ki bilim alanında çok güzel çalışmalar yapmış. O zaman beş T L'nin ön yüzünde Atatürk, arka yüzünde sevgili Aydın Sayılı'yı gördük. Hemen diyelim ki burada gördüğümüz en küçük kağıt paramız bizim beş T L'dir. Hemen diyelim ki değeri en küçük olan paramız beş T L. Devam edelim şimdi. Onun bir büyüğüne gelelim. Bir büyüğünü hemen hazırlamıştım burada sizler için. Onu da göstermek istiyorum. Hatta şöyle koyalım mı? beş T L şurada dursun. on T L'yi alalım şöyle. Evet, yine ön yüzünde Atatürk'ü görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yine Türk bayrağının e, sembollerini görüyoruz. Çünkü dediğimiz gibi para birimiz Türk lirası. Arka yüzünde ne görüyoruz? Burada gerçekten mükemmel bir matematik profesörü, Ordinarius Profesör Cahit Arf'ı görüyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen ön ve arka yüzünde bu paramızın renginin de böyle hafif pembemsi olduğunu hemen hatırlatalım. Renklerinden de ayırt edebiliriz. Demek ki buradaki kağıt paramız on T L olacak. Devam ediyoruz şimdi diğeriyle. Diğeri hangisi? Az önce de sizlere göstermiş olduğum yeşil renkli madeni değil, yeşil renkli kağıt paramız tabii ki de.
Ön yüzünde Atatürk biraz daha gülümsüyor. Evet bakın giderek Atatürk'ün yüzü bize doğru dönüyor paralarda. Hemen bakıyoruz burada. Arka yüzünde neyi görüyoruz? Az önce de söylemiştik. Mimar Kemalettin'i görüyoruz demiştik. yirmi T L'mizi de buraya yazalım. Ve diğeri değeri büyük olan madeni paralardan bir tanesi. Rengi böyle hafif sarımsı bir rengi var. Turuncumsu bir rengi var. Arka yüzünde de bu defa Fatma Aliye'yi görüyoruz. Gerçekten çok önemli bir edebiyatçı, yazar kendisi. Hemen burada ne yaptık? elli T L'yi de yerleştirdik. Ama sevgili arkadaşlar tabii ki elli T L bizim kullanmış olduğumuz en büyük kağıt para değil. Değeri en büyük kağıt para değil. Çünkü bizim yüz T L'miz de var. Bunu da daha ileriki sınıflarda göreceksiniz. Arka yüzünde bakın Itre'yi gördüğümüz gerçekten mükemmel e, tasavvuf müziği yapan bir sanatçımız. Bir de sevgili arkadaşlar iki yüz T L'miz olacak ki onu da dediğim gibi daha ileriki sınıflarda göreceğiz. Şu anda en küçük madeni parayı beş T L olarak gösterebilir ve bu şekilde buradaki konu anlatımını tamamlayabiliriz. Hemen sorularımıza devam ederiz o zaman. Deriz ki dikkat gerektiren bir sorumuz var burada. Bakalım soru bizden ne istiyor? Evet. Tongül balonların üzerinde yazan cümleleri okuyor ve yanlış bilgi veren cümlenin yazılı olduğu balonu patlatıyor dedi soru. Tongül kaç tane balon patlatmalıdır diye sordu. Haydi bakalım. Alışveriş yapabilmek için paraya ihtiyacımız yoktur dedi. Maalesef yanlış. Neden? Çünkü hepiniz hatırlarsınız değil mi? Dersin en başında, videonun en başında şöyle bir şey göstermiştik sizlere. Bakın ne yaptı? Tonguç ve Tankut markete gittiler. Cüzdanlarını evde unuttukları için alışveriş yapamadılar. Demek ki bizlerin hepimizin alışveriş yapabilmek için paraya ihtiyacımız var. O zaman bu balon patlayacak. Evet, patlayacak olan balon bir. Şöyle üzerine cross atalım. Dünyadaki her ülke aynı para birimini kullanmaktadır diyor. Kesinlikle yanlış. Hepimiz farklı para, para birimleri kullanıyoruz değil mi? Mesela dolar var, euro var, sterlin var, işte dinar var, Türk lirası var sevgili arkadaşlar. Sizler de bildiğiniz para birimlerini, hatta hangi ülkelerde kullanıldıklarını bizlere yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman patlayacak olan ikinci balonumuzu da bulduk. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır, Türk lirasıdır dedi. Mükemmel bir şekilde doğru yanıt verdi. Buradaki balonu patlatmayalım. Paramızın sembolü şu şekilde T'nin üzerine iki tane çizgi. Evet, gerçekten bu şekilde ve bu şekilde gösterebiliriz. Buradaki bilgi de doğru olduğu için sadece iki tane balonu, mor ve turuncu balonu patlatarak yanlış bilgileri verdiğini gösterebiliriz sevgili arkadaşlar. Gerçekten sorular çok keyifli. Konu çok kolay. Zaten hepimizin günlük hayattan bildiğimiz, belki kullanmaya aşina olduğumuz durumlar. Bu yüzden paralarımızı belki de hemen hepimiz çok iyi tanıyoruz ama dediğim gibi muhakkak bizlere yazmayı unutmayın. Kimler yalnız başına alışverişe gidebiliyor? Hemen bir efsane soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sağlıklı bir yaşam için her gün düzenli olarak yürüyüş yapan Tonguç, Bu sabah yürüyüş yaparken yolda yanda görseli verilen parayı bulmuştur. Evet, beş T L bulmuş arkadaşlar. Hemen koyalım. beş T L bulmuş. Hemen soru diyor ki Tonguç'un bulduğu parayla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Birlikte bakalım. Değeri en küçük kağıt paramızdır. Kesinlikle doğru. Değil mi? beş T L'miz vardı, on T L'miz vardı, yirmi T L'miz vardı, elli T L'miz vardı. Kağıt paralarımızı bu şekilde gösterdik sizlere. Ve aralarındaki en küçüğü beş T L'dir dedik. Bu sebeple bu bilgi doğru arkadaşlar. Devamında bir defter almaya yetecek miktardadır diyor. Evet doğru. Biz beş T L'ye bir defter satın alabiliriz. üç liraya, dört liraya, çok büyük olmayan, belki çok e, kalın olmayan orta halde bir defter, evet beş T L'ye alabiliriz. Ama değeri on T L'dir diyor. Maalesef yanlış. Değeri on T L olsaydı rengi hafif pembe olacaktı. Bakın Tonguç'un yolda bulduğu para gördüğünüz gibi on T L değil beş T L. Bu sebeple burada verdiği bilgi yanlış olduğu için hemen bunu işaretliyoruz ve bu şekilde de doğrusunu sizlere göstermiş oluyoruz. Yine alışverişi seven bir soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tankut'un cüzdanındaki para miktarı yukarıda verilmiştir dedi soru. Çok güzel. Neden? Çünkü Tankut'un cüzdanında on, on kağıt parasının üzerine bir, iki, üç tane bir T L var. Bunların her biri bir T L. Buradaki para on T L. O zaman on T L'nin üzerine üç T L'yi eklediğimiz zaman neden üç T L öğretmenim? Çünkü bakın bir, iki, üç tane bir T L toplamda üç T L olacak. Ve böylece de Tankut'un on üç T L'si olacak sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki nesnelerden hangisini alamaz diyor Tankut için. Hemen bakalım mı? on üç, on sekiz. Evet, bizim paramız buna yetmeyecek. Neden? Çünkü on üç on sekizden küçüktür. Elimizdeki miktar daha az. Saatin parası ya da değeri daha fazla. Bu sebeple maalesef bunu alamıyoruz. Şöyle bir dursun. on üç T L'miz var. dokuz T L'ye bir kutu kalem alabilir miyiz? Tabii ki de alabiliriz. Hatta üzerine dört T L arttırabiliriz bile. Ne diyeceğiz o zaman? Diyeceğiz ki bizim on üç T L'miz daha fazla. Elimizde daha fazla miktar var ve biz buna değeri daha uygun bir set kalem satın alabiliriz. Evet, hemen devamlı bakıyoruz. on üç liramız var ve şemsiyenin fiyatı da on üç lira sevgili arkadaşlar. Harika. O zaman hepimiz yağmurdan korunmak için çok güzel bir şekilde birer şemsiye satın alabiliriz. Tankut kendine on üç liraya bir şemsiye alabilir. Çünkü bakın eşittir. on üç on üçe eşittir. Eşit olduğu için bunu alabiliyor. on üç on dokuzdan büyüktür. Bunu da pardon on üç dokuzdan büyüktür. Bunu da satın alabiliyor. Ama bir saat satın alamıyor. Neden? Çünkü kendisinde on sekiz T L var ama bizde on üç T L var. Yani gördüğünüz gibi arada sekizden üç çıktığı zaman beş T L fark var. Yani bizim bir beş T L'miz daha olması gerekiyordu ki Tankut burada görmüş olduğu saati satın alabilsin. O zaman diyoruz ki evet, Tankut saati satın alamıyor sevgili arkadaşlar. Hemen zihin açan bir soruyla daha devam ediyoruz ve yavaş yavaş toparlıyoruz artık. Diyoruz ki Tonguç görseli verilen silgiden dört tane almak istiyor. Süper. Hemen bakalım, silginin üzerinde üç T L yazıyor. üç T L bir, üç T L iki, üç T L üç, üç T L dört. Tam tamına dört tane. Hemen hesaplayalım mı ne kadar yapacak? Bunları birlikte toplayalım arkadaşlar. dört tane almak istiyorsa üç, altı, dokuz, on iki. Tonguç'un tam tamına on iki T L'ye ihtiyacı var. Peki on iki T L'yi nasıl elde edebilir? Tonguç'un kırtasiye ödemesi gereken para kaç T L'dir? bir, iki, üç T L. Her biri bir T L'den acaba üç T L öderse yeter mi? Hayır, çünkü bu silgilerden dört tane almak istiyor. Buradaki parası sadece bir tane almaya yeter. Maalesef A seçeneği doğru değil. Hemen B seçeneğine bakıyoruz. beş, her biri beş T L olan beş, on, on beş. Tam tamına on beş T L'si varsa bu silgilerden dört tane alabilir, parası da artar. Ama neden kırtasiyeye on beş lira versin? Çünkü tam yeten miktarı vermek istiyoruz. Bunu da atalım ve diyelim ki bakın C seçeneğinde ne görüyoruz sevgili arkadaşlar? on T L görüyoruz. on T L'nin yanına da iki tane bir T L gelmiş. Yani on, on bir, on iki. Hemen şöyle on iki T L olduğunu ve kırtasiyeye tam tamına on iki T L vermesi gerektiğini söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçekten sorular çok güzel, çok eğlenceli. Bol bol bize alışveriş yaptırıp alışverişi sevdiriyor. Ama dediğim gibi israf yapmadan kumbaralarımızı hazırlayarak hesaplarımızı doğru bir şekilde yaparak yola çıkalım. Tonguç alışveriş yapıyor. Bakalım şimdi kırtasiyeye giden Tonguç almak istediği ürünlerin fiyatlarını inceliyor. Bir kalem almak isterse üç lira verir. Silgiye bir lira, çantaya on lira, kalem kutusuna beş lira ve makasa da sekiz lira verecek. Tonguç'un aşağıdaki kırtasiye ürünlerini ayrı ayrı alması durumunda ödemesi gereken miktarları haydi bakalım bulalım. Ne yapıyor şimdi? Bir tane kalem kutusu alıyor beş T L. Hemen diyelim ki burası beş T L. Ve bir tane de kalem alıyor. Kalemi de üç T L. beş artı üç ne yapıyorduk? altı, yedi, sekiz. İster abaküsle ister parmakla, istersek de çok rahat bir şekilde zihinden üzerine ekleyip sekiz T L vermesi gerekiyor diyoruz. Yani şöyle diyebiliriz. Bir tane beş T L verecek ve üç tane de sevgili arkadaşlar bir T L verecek diyebiliriz. Bakın bu şekilde de düşünebiliriz. Hemen devam edelim diğer soruda. Bakalım bir tane silgi alıyor ve silgisinin fiyatı bir T L, çantasının fiyatı on T L. Bunları toplarsak on artı bir tam tamına on bir T L. Yani şöyle on lirayı çantaya verecek. bir lirayı da sevgili arkadaşlar silgiye verecek. Kırtasiyeye on bir lira vermesi gerektiğini görmüş olduk. Diğerine baktığımızda üç liraya bir tane kalem ve sekiz liraya da bir tane makas. sekizin üzerine üç sayacağız. dokuz, on, on bir. Aa süper. Neden? Çünkü bakın silgi ve çanta alırsa da ya da kalem ve makas alırsa da aynı ödemeyi yapıyor. Gördünüz mü? İkisinde de on bir T L ödemesi yetiyor. Ama eğer iki tane çanta satın alırsa on artı on eşittir yirmi. Yani ya şu paradan iki tane ya da bir tane yirmi T L ödeyerek kendisine iki tane çanta satın alabileceğini görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, gerçekten Tonguç alışveriş yapmayı belli ki çok çok seviyor diyorum. O halde toparlıyoruz. Bu kadar güzel bir konu anlatımının peşine diyoruz ki biz bugün neler öğrendik sevgili arkadaşlar? Hep beraber paralarımızı tanıdık. beş T L, on T L, yirmi T L, elli T L. Türk para birimimizi öğrendik. Türk lirası, onun sembolünü öğrendik. Her ülkenin kendisine ait bir para biriminin olduğunu ve paramız olmazsa maalesef alışveriş yapamayacağımızı görmüş olduk. Demek ki günlük hayatta para bizlerin alım satım yapabilmemize yarıyormuş diyorum. O halde ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar hepimiz? Tabii ki de ödüllü soruyu biliyoruz. Doğru cevabı yorumlara bırakmayı unutmuyoruz. Ve sevgili arkadaşlar lütfen videonun sonunda like butonunu kırmayı unutmayın. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.